Yağış azlığı nedeniyle barajlar alarm veriyor. Adıyaman Çamgazi Barajı'nda 2 yıl arayla çekilen görüntüler kuraklığın boyutunu gösterdi.
Türkiye son yılların en kurak dönemini geçiriyor. Barajlardaki su seviyesi ciddi oranda düştü. O barajlardan biri de Adıyaman'daki Çamgazi Barajı. Çamgazi Barajı'nın son durumu havadan görüntülendi. Barajda 2 yıl önce çekilen görüntülerle kıyaslanınca kuraklığın ciddiyeti gözler önüne serildi.
Geçtiğimiz yıl bu bölgeler tamamen sular altındaydı. Bu yıl ülkemizin yaşadığı kuraklığı bu baraj ve bu göstergeler açık bir şekilde gösteriyor.
Barajdaki doluluk oranı önceki yıla göre %60 azaldı.
Şu anda suların en az 70-80 metre çekildiğini burada görüyoruz. Şu anda bulunduğumuz noktanın normalde bu mevsimde sular altında olması gerekirken yağışların olmayışından dolayı ciddi manada bir şey var. Su çekilmez.
Tarım arazilerinin su ihtiyacını barajdan karşılayan çiftçiler de tedirgin.
Ekinlere üre atıyorduk her sene bu zamanlar. Şimdi atamıyoruz, korkuyoruz. Yağmur yok, bir şey yok. Havalar kupkuru. Göleti görüyorsunuz işte bomboş.
Çiftçiler umutla yağış beklerken yetkililer de vatandaşları su tasarrufu konusunda uyarıyor.